Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevinç. Bugün yine bir mutfak çeyiz alışverişi ile karşınızdayım. Şimdi hazırsanız hiç vakit kaybetmeden hemen yemek takımım ile anlatmaya başlayalım. Şimdi size çok uygun bir fiyatlı yemek takımından bahsedeceğim. Ben bunları A101'den oluşturmuştum. O zaman yaklaşık 6 liraya falan almıştım ben tanesini. Şu anda 15 lira diye hatırlıyorum. Piyasaya yine baktığımızda yine uygun. Yani yine uyguna geliyor, öyle söyleyeyim size. Ben 6 kişilik ve 24 parçadan oluşan bir takım yaptım kendime. Siz de aynı benim gibi yaparsanız 360 liraya denk gelmiş oluyor mesela. Şimdi istiyorsanız tek tek göstermeye başlayayım. İlk olarak servis tabağından başlamak istiyorum. Böyle ben siyah olanı tercih ettim bu arada. Beyazı da var, hatta grisi de var. Hem beyazı hem de grisi çok güzel duruyor gerçekten. Her ikisini de tavsiye ederim size ama ben beyaz takımım olduğu için böyle siyah almıştım. Böyle bir servis tabağımız. Gördüğünüz üzere kare de değil ki benim kare takımım var. Yuvarlak da değil ki benim yuvarlak takımım da var. O yüzden böyle tam arası güzel bir takım oldu. Hem de siyah. Siyah takım da böyle çok güzel duruyor gerçekten. Mesela bu da çok hoş duruyor. Şimdi şöyle biraz yakınlaştırayım. Böyle bir formu var servis tabağımızın. Bu arada bunların üstünde böyle kocaman etiketleri oluyor. Yani şu kadar etiket vardı neredeyse. Ben ama eve gelir gelmez hemen çıkarttım etiketlerini ki size de bunu tavsiye ederim bu arada. Çünkü çeyiz yerleştirmeye gittiğinizde bunları çıkarmaya çalışırsanız çok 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 zorlanırsınız ki biz evde bile çıkarmaya çalışırken çok zorlandık. Yani onu da söyleyeyim. O yüzden ne alırsanız alın, etiketi varsa gerçekten aldığınız zaman çıkarın, benden bir tavsiye. Şimdi hemen çukur tabağına bakalım. Çukur tabağımızın hemen ilk şöyle göstereyim size. Şöyle de içini göstereyim. Böyle çukur tabağımız. Pasta tatlı tabağını göstereyim. Bu böyle nispeten daha küçük. Böyle bir tatlı tabağımız. Böyle kahvaltı tabağı olarak da kullanmayı düşünüyorum ben bunu. Hem zaten kahvaltı takımım da benim siyah beyaz olduğu için böyle uyumlu olabileceğini de düşünüyorum onunla beraber. Hem böyle servis tabağı işte kahvaltıda olarak da kullanılabilir. İşte biraz küçük olduğu için ortaya bile hani konulabilir diye düşünüyorum böyle. Şimdi de böyle küçük bir kasesi vardı bunun. Bu 12 santim çapında, bakın. Çok küçük bir kase gerçekten. O yüzden ben bunu çorba kasesi olarak almadım. İşte ne bileyim, cacık mesela konulabilir içine diye düşündüm. Veya çerezlik de yapılabilir mesela. Ya da ne bileyim Böyle porsiyonluk salata yaparsınız, buna koyarsınız diye düşündüm. Ki gerçi ben bunu günlük olarak kullanacağım ama sadece bu hani misafirler için de kullanılabilir. Sonra bu takımın çorba kasesi eksikti mesela. Çorba kasesi arayışına girdim. Bunları aldıktan birkaç ay sonra falan geldi bu kase. Bu Luminarc değil, bu Arcopal olarak geçiyor markası. Şöyle içi, böyle de dışı. Bu yuvarlak gördüğünüz üzere. Dedim ki yine de alayım yani, en azından bir tane çorba kasesi bulunsun diye düşündüm yani. Ve aldım gördüğünüz üzere. Sonra aylar sonra da şu kaseyi gördüm. Bakın. İçinde göstereyim. Takımın kasesi aslında bu. Böyle. Sonra bunu da aldım. Bundan da 6 tane. Bu gösterdiğim kaselerin hepsinden <laughs> 6 tane aldım. Yani fazladan kasem olmuş oldu. Ama işte bu az önce gösterdiğimi işte hem çorba kasesi olarak da tabii ki kullanabilirim bununla beraber. Ama işte daha çok böyle porsiyonluk işte böyle salata falan yaparsam diye kullanacağım muhtemelen. Yani öyle. <laughs> Yine Luminarc'tan devam etmek istiyorum. Diğer parçalarını da aldım. Ben bu takımı gerçekten çok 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 beğendiğim için böyle ne bulduysam aldım takımla ilgili diyebilirim size. Şöyle önce böyle büyük kaselerinden başlayayım. Böyle büyük bir salata kasesi aldım. Böyle siyah, yine içi böyle gayet büyük, derin bir kase bakın. Bayağı kocaman salatalar yapılabilir içine. Böyle siyah takımına uysun diye böyle bir tane siyah aldım. Bir tane de böyle beyaz aldım. Beyaz takımımla da uysun diye. Çünkü beyaz takımımda yine böyle 6 kişilik ve 24 parçadan oluşuyordu. Ve böyle işte ortaya konulabilecek herhangi bir şeyi yoktu yani. Sadece takım vardı. O yüzden böyle bir tane de ona salata kasesi aldım. Birer tane salata kasesi aldığım gibi birer tane kayık tabak da aldım. Şöyle siyah olanı göstereyim ilk. Böyle bir kayık tabak aldım siyah. Ve de bir tane de beyaz kayık tabak aldım. Bu arada görüyorsunuz beyazın rengi de çok güzel gerçekten. Ki ben daha önceden beyaz bir takım almamış olsaydım bundan da muhtemelen bir takım yapardım. Çok beğendim rengini. Grisi de çok güzel gerçekten. Onda da gözüm kaldı. <laughs> Ne yalan söyleyeyim böyle. Ve de şöyle bir pizza tabağından bahsedeceğim. Bundan da böyle 2 tane aldım.
Böyle. Bunu sadece pizza tabağı olarak düşünmeyin bu arada. Bir sürü şey yapılabilir. Yani sofrada ortaya da koyarsınız bunu. İşte ne bileyim börek falan koyarsınız. Kek bile konur yani düşününce ki ben bir de şöyle hayal ediyorum. Dediğim gibi benim neydi kahvaltı takımım böyle siyah beyaz olduğu için bu çok güzel olacak. Yine az önceki pasta tabağından bahsettiğim gibi bu çok güzel duracak ortada. Böyle pankek yapıp şuralara şöyle pankekleri böyle dizip bunu böyle servis etmeyi çok istiyorum. Yani hep de böyle düşünüyorum. Bunu pizza tabağı olarak geçiyor ama pizza tabağından ziyade böyle farklı değişik şekilde kullanacağım bunu da. Böyle. Ve de makarna tabakları vardı. Makarna tabaklarını burada İzmir'de bulamadım bu arada. Annemler geçen sene Pamukkale'ye gitmişlerdi. Pamukkale'den bulmuşlar tesadüfen ve oradan getirdiler. Şöyle göstereyim size. Böyle bir makarna tabağı. Şöyle görüntüsünü böyle göstereyim. Böyle bir makarna tabağı. Çok beğeniyorum gerçekten. Hem böyle siyah olduğu için işte makarna olsun, mantı olsun böyle çok daha güzel gösterecek her ikisinde diye düşünüyorum. Bundan da böyle 6 tane almış annemler böyle. Çok güzel bir makarna tabağı. A101'den başlamışken A101'den devam edeyim dedim. Şöyle bir sahan seti göstereceğim size. Aksu markasına ait böyle 3 tane sahandan oluşan bir set. Bu arada Aksu markası Taç üretiyormuş. Yani Taç'ın bir alt markası. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi en küçük sahandan göstermeye başlayayım. Şöyle bir sahan. Böyle üstten de bakalım beraber. Böyle bir sahan. Bu 16 santim çapında. Bu arada bu sahanların böyle kapağı olması da büyük bir avantaj bence. Böyle kapaksız halinde göstereyim size. Böyle ve aynı zamanda bu kulpları böyle rahatlıkla çıkarılabiliyor ve takılabiliyor. Bu da bir avantaj. Sonra orta boy olan sahanımıza bakalım. O da böyle 18 santim çapında bir sahan. Yine şöyle göstereyim size. Böyle. En büyük sahanımıza bakalım. O da 20 santim çapında, böyle bayağı büyük bir sahan. Böyle. Aslında benim böyle bir sahan seti almak, yani böyle bir planım yoktu, sahan seti alma planım. Fakat işte bir gün başka bir şey için A101'e girdiğimizde gördük annemle beraber. Ve işte bende de yoktu.
Aslında ben almayı da düşünmüyordum. Ama böyle annem de almamı söyleyince böyle tesadüfen almış oldum. Size Emsan'dan almış olduğum bir bıçak setini göstermek istiyorum. Şöyle kutusuna bakalım beraber. Bıçak setimiz böyle. İsmini de şöyle yaklaştırayım size. İsmi de burada yazıyor zaten. Böyle. Şimdi beraber tek tek bıçaklara bakalım. Onları da çıkardım buraya. Gerçi bıçaklara bakmadan önce standa bakalım. Böyle bıçak standımız. Böyle siyah görüyorsunuz. Sadece bu kısımları böyle gümüş. Şöyle yanından ve de böyle arkadan göstereyim size. Şimdi bıçaklara bakalım. Şöyle bir soyma bıçağımız var. Böyle. Böyle bir tane sıyırma bıçağımız var. Böyle. Bir tane doğrama bıçağımız var. Böyle. Bir tane ekmek bıçağımız var. Böyle bu şekilde. Ve de şöyle bir şef bıçağımız var. Böyle bu şekilde. Böyle bir set. Şimdi de isterseniz standla beraber görüntüsünü size göstereyim. Standıyla beraber görüntüsü de böyle bu şekilde. Yandan da göstereyim hafif. Böyle bu şekilde gerçekten çok güzel bir bıçak seti olduğunu düşünüyorum. Siyah olması da bence çok daha güzel oldu. Bu arada tezgah üstünde olacak bütün ürünlerim artık <laughs> ne olursa hepsini siyah almaya özen gösteriyorum. Böyle siyah olunca çok daha güzel olacak bence hepsi. Şöyle bir kahve fincanı paylaşayım sizinle. English Home'a ait, bakın böyle siyah beyaz bir kahve fincanı, çok güzel. Böyle açayım, tek tek sizinle bunları paylaşayım. Bu arada bu Can'ın annesinden hediye, sevgilimin annesinden. Şöyle çıkaramadım. Şöyle çıkardım. İlk fincanımız böyle bu şekilde. Bu arada 6 fincan da farklı farklı. İlk fincanımız böyle bu şekilde. Tabağı da aynı desenli olduğu için şöyle sizinle paylaşabilirim. Bu tarafa alayım. İlk fincanım bu şekilde. İkinci fincanı da şöyle göstereyim. İlk altını göstereyim sizinle, şöyle paylaşayım. Sonra fincanımı çıkarayım. Fincanım da böyle bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi de böyle göstereyim. Böyle çok şık fincanlar, siyah, beyaz. Ben moru ne kadar seviyorsam siyah beyazı da o kadar <laughs> seviyorum. Öyle söyleyeyim size. Şöyle tabağı böyle.
Şöyle fincanı şöyle de göstereyim. Bakın ne kadar hoş. Hepsi birbirinden güzel. Gerçekten hepsi birbirinden güzel ya. Şöyle bir diğer tabağımız. Bunun da fincanı böyle. Bu şekilde. Ne kadar güzel değil mi? Şöyle diğer bir tabağımız. Böyle. Bu şekilde. Bunun da fincanı şöyle. Ne kadar güzeller. Bakın böyle. Ve de son bir fincanımız kaldı. Onun da tabağını şöyle göstereyim size. Böyle. Fincanını da şöyle göstereyim. Ve de şu halini. Bakar mısınız ne kadar şık bir fincan takımı ya. Çok beğeniyorum bunları. Çok. Şimdi ise şöyle bir çay bardağına bakalım. Böyle. Böyle bir çay bardağı. Bu da Can'ın annesinin hediyesi. Böyle içinden bir tanesini çıkartmıştım. Şöyle bakalım beraber. Böyle kulplu bir çay bardağı. Böyle. Şimdi ise başka hediye gelen ürünlerden göstereyim size. Biri böyle sufle kaplarımız. Bu böyle babaannemden hediye geldi. Şimdi sufle kabımızı da göstereyim size. Böyle beyaz, rengi beyaz. Böyle bir sufle kabı böyle içinde göstereyim. Böyle sufle kabı almama gerek kalmadı yani. Böyle 6 kişilik bir sufle kabı. Ve de yine babaannemin hediyesi olan bir borcamı göstereyim size. Şöyle. Şöyle bir borcam. Böyle ikili. Hem böyle bir tane büyük hem de böyle bir tane küçük borcam var. Bu arada bunu açamıyorum. Kusura bakmayın bununla ilgili. Böyle iki tane borcam. Burada böyle kulbu olduğu için, tutma yeri olduğu için çok daha rahat olabileceğini düşünüyorum. Böyle iki tane borcam. Migros'tan almış olduğum Paşabahçe markasına ait bir kahve yanı su bardağı göstermek istiyorum. Böyle bu şekilde kahve yanı su bardağımız. Böyle birçoğunuzun bildiği bir modeldir ki bence hemen hemen her evde de vardır. Böyle bir model. Ben bundan böyle iki kutu almıştım Migros indirimlerinden. Şöyle hemen açık halinde sizinle paylaşayım. Su bardağımız böyle. Kahve yanı su bardağımız böyle bu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim size az önceki fincanlardan böyle bir tanesini.
Bıraktım yanımda. Böyle bakın yan yana gayet de hoş duruyorlar bence. Böyle beraber gayet güzel kullanılabilir diye düşünüyorum. Size bir French press'ten bahsedeceğim şimdi. Şöyle kutumuzu gösterelim. Ben bunu böyle şoktan almıştım. Cambu markasına ait bir pres. 1 litre bu arada. Ve 3 tane özelliği var görüyorsunuz. Hem böyle pres olarak kullanabiliyoruz. Hem ateşe dayanıklı aynı zamanda. Hem de böyle ölçü kabı olarak kullanabiliyoruz presimizi. Şimdi şöyle çıkarmıştım, hemen göstereyim size. Presimiz böyle bu şekilde, kulbu gördüğünüz üzere böyle renkli bir kulbu var. Dediğim gibi 1 litre. 1 litre olması gerçekten çok büyük avantaj olduğunu düşünüyorum. Böyle. Ben zaten büyük bir pres istiyordum. Küçük istemiyordum. Sonuçta biz her zaman iki kişi olmayacağız yani. Hem filtre kahve için kullanılabiliyor biliyorsunuz. Bitki çayı için de çok güzel oluyor. Ayrıca çok da güzel süt köpürtüyor French press'ler. Böyle her şey için kullanabileceğimi düşünüyorum. Aynı zamanda dediği gibi, yazdığı gibi daha doğrusu ölçü kabı olarak da kullanabilirim ki ben zaten ölçü kabı almadım ayrıyetten ve almayı da düşünmüyorum. Böyle bununla gayet güzel kullanabilirim diye düşünüyordum. Fiyatını söylemiş miydim hatırlamıyorum ama 50 liraya almıştım ben bunu şoktan. Bir yıl önce, evet bir yıl önce. Sonra BİM'den almış olduğum ürünleri paylaşayım sizinle. Şöyle bir kavanozlardan bahsetmek istiyorum. Paşabahçe'nin Breakfast serisinin kavanozları böyle BİM'e gelmişti. Bir aydan fazla oluyor sanırım, çok hatırlamıyorum. Bunlar böyle 730 cc'lik kavanozlar. Şimdi açalım beraber göstereyim. Ben bu arada 730 cc'lik kavanozları evet tercih ettim. Bunlar gelmişti ama bunların bir büyük boyu da var gerçi. 1230 cc'lik, evet. Onları tercih etmedim çünkü onların işte daha büyük olacak zaten mantıken ve mutfak dolaplarını bilmiyoruz yani. O yüzden de tercih etmek istemedim açıkçası. O yüzden böyle hazırda BİM'e <laughs> gelmişken ve beğendiğim bir modelken böyle kavanozdan aldım. Gördüğünüz üzere zaten cam bir kavanoz arayışındaydım. Ve de gördüğünüz üzere vakumlu. Vakumu da gayet çok iyi. Sesi de net bir şekilde duyuluyor zaten. Yani bu şekilde. Aynı zamanda şöyle göstereyim size. Mesela yerim fazla geldi, yani büyük geldi. Üst üste iki tane alabilecek bir yerim var diyelim.
Gerçekten de şöyle üst üste koyduğunuzda durabiliyor. Böyle de depolanabilir diye düşünüyorum. Ki Paşabahçe'nin bazı kavanozları da var mesela. Böyle üst kısımları böyle tutma yeri var böyle üst kısmında mesela. O şekilde konulamaz üst üste. Ama bunlar böyle üst üste de konulabilir. Böyle bir avantajı var kavanozların. Ki benim tercih etme sebeplerimden biri de o. Veya ne bileyim Paşabahçe'nin yine kavanozları var mesela. Alt kısmı böyle dar değil, daha geniş. Ben böyle geniş olmasını da istemedim. Bu tam istediğim, tam aradığım bir model ki kapakları da böyle gri olması da çok güzel. Bu arada bunların böyle sarı kapaklı olanları da var. Onlar daha uygun aslında. Ben ikisini böyle 45 liraya gelmişti. BİM'den 45 liraya almıştım. Böyle çok şık kavanozlar olduğunu düşünüyorum. Ondan hem tercih ettim hem gördüğünüz üzere vakumu da iyi, cam. Sonra üst üste de koyabiliriz bunları. Ondan böyle tercih ettim. Bu arada ben bunlardan 7 tane böyle 7 kutu aldım. Hesaplamalarıma göre 2 kutu daha almam gerekiyor. Ama bu kadar bulabildim burada. Onları da artık ya 730 alırım ya da mutfak dolaplarımı gördükten sonra 1230 cc olanlarından da alırım diye düşünüyorum. Bakalım. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Sonra yine BİM'den almış olduğum şöyle bir sürahimizi göstereyim size. Bundan böyle 2 tane aldım. Bunda böyle kapı gri, silikon kapağımız böyle rahatça çıkarılıyor derken çıkaramadım. Şöyle bir görüntüsünü de böyle göstereyim. Böyle bir iki tane sürahi aldım. Daha fazla sürahi almam gerekiyor bu arada. Onları da yavaş yavaş alacağım. BİM'den almış olduğum şöyle iki tane kaptan bahsedeceğim. Pilav ve helva kabı olarak geçiyor bunlar. Böyle iki tane görmüşken aldım. Ve de son olarak şöyle bir saklama kabından bahsedeceğim size. Lav'ın saklama kabı. Şöyle üstünde gösterelim. Ben bundan böyle iki tane aldım. Bu 1150 cc olanı. En büyük olanı buydu. Ben de böyle aldım. Küçüklerini almadım. Şöyle göstereyim açık halini. Şöyle içten de görüntüsünü göstereyim. Dediğim gibi küçüklerini almadım bu arada. Çünkü anneannemin almış olduğu böyle kaseler vardı. Onları göstermiştim size. Kapaklı kaseler. Onları da böyle saklama kabı olarak kullanabileceğimi düşündüm. Zaten kapağı da olduğu için bence saklama kabı olarak kullanabileceğim. O yüzden böyle daha küçüklerini almadım. Zaten onların hacimlerine bakarsak hacimleri de aynıydı hemen hemen. O yüzden almadım. Sadece bu saklama kabından aldım.
Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenip video ile ilgili görüşlerinizi de yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.